Malatya'da kırmızı ışık ihlali yapan servis otobüsü kazaya neden oldu. Biri ağır beş kişi yaralandı. Kaza Malatya-Ankara karayolunda meydana geldi. Ankara istikametinden gelen Volkan P yönetimindeki kırk dört F K yedi yüz yetmiş iki plakalı servis otobüsü kırmızı ışık ihlali yapınca Abdülkadir S idaresindeki kırk dört A C T sekiz yüz doksan beş plakalı minibüsle Mehmet Ö yönetimindeki kırk dört A J altı yüz yirmi plakalı otomobille çarpıştı. Kazada Abdülkadir S, Volkan P, Taner K, Dilekçe ve Gültekin A yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan beli kırılan Abdülkadir S'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.